Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve L G S Kitapları Merkezi L G S kitap nokta com'dan hepinize sağlıklı, başarılı, güzel günler dileyerek bu videomuzda yenilenmiş, güncellenmiş yeni bir soru bankası serisini sizlere tanıtmış olacağım. Arkadaşlar, daha önce Gama Yayınları artık Fenomen Okul olarak anılıyor. Tüm soru bankalarını yeniledi, kapakları, içerikleri değişti. A serisi e, kolay seviye, B serisi ileri düzey, zor seviye sorular içeriyor. İki farklı seri çıkarmış oldu. Ee, daha önce de A ve B ayrımı vardı arkadaşlar. Ama bu yeni baskılarda özellikle A ve B'leri daha e, bir vurgulamış oldu. Yavaş yavaş yayınlarda bu sisteme geçiyor. Hem kolay seviye A ürünleri hem B ürünleri veya bazı yayınlar mesela temel adımlar e, veya Plus serisi Koray Varol'da olduğu gibi. Yani yavaş yavaş her yayının hem kolay seviye, orta düzey hem de e, daha zor seviye serisi oluyor. Şimdi gelelim arkadaşlar içeriklerine. E, A serisine şöyle bakalım. A serisi arkadaşlar toplam e, bin üç yüz elli yedi soru içeriyor. Sayfa sayısı da üç yüz on sekiz sayfa. B serisi iki yüz seksen sekiz sayfa, beş yüz kırk beş soru içeriyor. Bu ne anlama geliyor? Yani arkadaşlar sayfa sayıları birbirine çok yakın olmasına rağmen kolay seviye sorular e, kitapta A serisinde bin üç yüz elli yedi soru varken B kitapçığında beş yüz kırk beş, neredeyse üçte biri diyelim, e, daha az soru var. Neden? Çünkü bu B serisi arkadaşlar, içeriğini şimdi göreceğiz. Sorular daha üst düzey e, ve bir sayfada iki soru sığdırılacak şekilde daha uzun sorular. Yani yeni nesil dediğimiz yeni tip sorular. O yüzden soru sayısı az arkadaşlar. Şimdi A'ya bakalım, şöyle kitabımızın içeriğini açalım. Çarpanlar ve katlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz daha kazanımlara yönelik ama aynı zamanda ilerleyen sayfalarda biraz daha yeni nesil dediğimiz zor seviye sorular da içeriyor A grubunda. Tamamı kolay değil. Şöyle bir e, içeriklerine, sorulara bir göz gezdirelim. Genel olarak arkadaşlar kolay seviyeden başlıyor. Ve sonra e, yine bu e, konuyla alakalı da bir tane yeni nesil dediğimiz e, beceri temelli soruların olduğu testlere de yer verilmiş. Ama genel olarak B'ye kıyasla tabii ki daha kolay seviye. Yine yeni tip sorular da var arkadaşlar burada. Peki B serisinde arkadaşlar şöyle iki kitabı karşılaştırarak aynı konuda baksak. Şöyle açalım.
Ve B serisinden ilk konuya çarpanlar ve katlar dedik. Burada da hemen testimizi açalım. A serisinde arkadaşlar, A soru bankasında gördüğünüz gibi testler biraz daha kolay seviye, kazanımlara yönelik, adım adım sizleri yeni tip sorulara hazırlarken B serisinde arkadaşlar direkt yeni tip sorularla başlıyor ve buradaki tüm sorular da bu şekilde. Böylelikle iki kitabın kıyaslamasını daha iyi yapmış oluruz. Burada sizleri yavaş yavaş ısındıra ısındıra yeni tip sorulara hazırlarken B serisinde artık tamamı e, L G S örnek sorular veya sınavda çıkmış sorular e, mantığında sizleri zorlayacak daha zor seviye sorulara yer verilmiş. Ve toplamda B serisinde beş yüz kırk beş soru var arkadaşlar ve içerisindeki tüm sorular da bu şekilde. Sayfa sayısı B serisinin e, iki yüz seksen sekiz sayfa, beş yüz kırk beş soru dedik. A serisi e, üç yüz on sekiz sayfa, bin üç yüz elli yedi soru içeriyor. Video çözümlü mü? Evet, video çözümlü. Şöyle kitabın içeriğini açtığımızda burada bir Q R kod var. Bunu okutarak e, video çözümlerine de erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Gama Yayınları Fenomen yenilenmiş güncel kitapları. Peki diğer branşlarda da bu şekilde A B ayrımları var mı? Daha önce zaten vardı. Diğer branşlarda da var arkadaşlar. Onlar da yenilendi, güncellendi. Özellikle paragraf kitabı A B olarak e, çıktı. İki ayrı kitapçık. E, Türkçe aynı şekilde. E, İnkılap tarihinde olmayabilir sadece A, A B ayrımı. Yani genel olarak tüm soru bankaları arkadaşlar bu şekilde A ve B olarak güncellenmiş oldu. Fenin içeriğine de şöyle açmışken arkadaşlar kitapları önümüze koymuşken bir göz atalım. Birinci ünitede her ikisini de şöyle kıyaslayalım. Evet arkadaşlar, mevsimlerin oluşumu, temel kavramlar. Burada A kitapçığındaki sorular, burada B kitapçığı ve fen bilimlerinde de yine aynı şekilde B kitapçığı daha zor seviye, belli bir yüzdelik dilimi hedefleyen, iyi bir fen lisesini veya iyi bir liseyi kazanmak isteyen öğrencilerin özellikle tavsiye ettiğimiz çözmesi gereken grup B grubu. Ama daha başlangıç temel düzeyden başlayayım, adım adım ilerleyeyim diyenler de A serisini tercih edebilir. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda diğer farklı bir yayının yeni çıkan ürünlerini inceleyeceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.